Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere 3-2-1 poğaçası tarifini hazırladım. 5 dakika yapımı, 25 dakika pişirmesi, yarım saatte hazır. İlk olarak bir kasenin içine 1 bardak sıvı yağ alalım, 2 bardak yoğurt alalım ve 3 paket kabartma tozunu ekleyelim ve iyice karıştıralım. Kabartma tozu kokuyor mu dersiniz içinde hamur hamur? Hayır, pişirdikten sonra 5-10 dakika dinlendirin, ilk sıcağı çıksın, o koku da dağılıp gidiyor. Yani kesinlikle kokmuyor ama 3 paketi eklemeniz gerekiyor yumuşaklığı için. 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim üzerine. Ve üzerine 5 bardak unu eleyerek ekleyelim. Böyle normal poğaça hamurlarından çok daha farklı bir hamuru var. Böyle sakız gibi olmuyor diğer hamurlar gibi ama yumuşacık ve biraz cıvık bir hamur gibi görünüyor. Ama aslında yoğurduğunuz elinize yapışıyor ve diğer elinize yapışmıyor. Kasenin içinde dağınık vaziyette kaldığını görebilirsiniz. Sakın un eklemeyin. Bir hamur kartıyla iyice toparlayın. Bakın şu güzelliğe ve kesinlikle yapışmıyor. Hamuru hiç bekletmeyeceğiz. Hemen hazırlamaya başlayacağız. Yumurta büyüklüğünde bezeler alalım. Parmak uçlarımızı da şöyle hemen elimizin içinde açalım ve dilediğimiz iç harcını içine yerleştirelim. Ben kaşar peyniri kullandım. Yeniden yuvarlayalım ve her yerine hem altını hem üstünü galeta ununa bulayalım. Üzerine yumurta sürmeyeceğiz ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine aktaralım. Daha küçük olarak hazırlayabilirsiniz, atıştırmalık gibi. Daha büyük olarak hazırlayabilirsiniz. Bu 5-10 dakika kadar pişirme süresinde eksiltir ya da yükseltir. Kızardığını üzerine baktığınızda anlayacaksınız zaten. Kendini belli ediyor. Bir büyük bir küçük tepsi, toplam 18 adet çıkarttım. 185 derecede 25 dakika büyük tepsiyi pişirdim. Diğerini biraz daha kısa sürede pişirdim. Ve ardından hazırlar. Şimdiden ellerinize sağlık. Eğer denerseniz lütfen fikirlerinizi yorumlara yazın. Beğenmeyi unutmayın. Abonem değilseniz hala kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu tariflerin devamı için bu çok çok gerekli. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.